Yumurtalıklarda kisti olan birçok kadından gelen bir soru bu. Aslında gebe kalan birçok kadında kist bulunmakta ve gebeliğinde de devam etmekte, gebelik sonuçlarını da değiştirmemektedir. Fakat polikistik over sendromu denilen yumurtlamayı önleyen bazı hastalıklarda yumurtlama olmadığı için gebelik gelişmeyebilir. Bunların da medikal olarak tedavisi mümkün. Çoğu zaman ameliyat gerekmeden gebe kalabilirler. Fakat yumurtalıklarda iyi huylu bazı tümörler gelişebilir. Özellikle genç kadınlarda dermoid kist dediğimiz içinde yağ, tırnak, kıl gibi e, oluşumlar olan kistleri sık görüyoruz. Bunlar gerileme ihtimali olmadığı için eninde sonunda ameliyat gerektirebilen kistlerdir. Laparoskopik cerrahi ile yumurtalıklar korunarak ameliyatlar yapılabilmektedir. Ondan sonrasında da gebelik elde edilmektedir. Yani sonuç olarak yumurtalık kistleri genel olarak bakıldığında gebelik gelişmesine engel değildir ve çoğu zaman dokunulmadan takip edilebilirler. Bunları muayenede yaptığımız ultrasonlarda öngörüp e, hastaya anlatabilmekte ve ideal yönetimi belirleyebilmekteyiz. Fakat bazı hastalıklarda önceden kisti çıkarmak, ondan sonra gebelik planlamak uygun olmaktadır.